Yine Bayraktar ailesi özellikle ve Selçuk Bayraktar hedefe kondu Mete Yarar. Neden sürekli olarak Türkiye bu hizmetleri getiren bir aile hedefte?
Seninle bir program yapmıştık burada hatırlarsan. İdlib konusunu konuşuyorduk. Hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
İdlib'deki SİHA başarısını konuşmuştuk. Sana burada bir şey anlatmıştım. Şimdi dedim hep beraber bir senaryoyu takip edeceğiz ve izleyeceğiz dedim. Direkt Selçuk Bayraktar'a saldırının başladığı bir döneme hazır olun demiştim. Hatırlıyor musun?
Evet, evet.
Neden? Çünkü oyun bozanın içerisinde, yani oyun bozmanın içerisindeki önemli bir figür Selçuk Bayraktar. Selçuk Bayraktar bir şeyi temsil ediyor. Teknolojiyi temsil ediyor. Yeni nesil bir vatan sevgisini temsil ediyor. Ülke severliği temsil ediyor. Sen bugüne kadar hiç Selçuk Bayraktar'dan bir siyasi konuşma duydun mu?
Hayır.
Bir siyasi mesaj duydun mu?
Vermez.
Hayır. Evet, Sayın Cumhurbaşkanı damadı ama bütün konuşmalarında teknoloji, bütün konuşmalarında ne var? Vatanseverlik ve gençlere mesaj. Biz başarırız ve bir yere gideceğiz. Bu yeni nesile saldırıyorlar. Yani onun üzerinden oluşacak olan yeni dalgaya saldırıyorlar. Çünkü bir başarı hikayesi yarattı. Ve hatta seninle beraber gittiğimiz konferansa da ben bir şey söylüyorum. Bu dönemin diyorum aslında Steve Jobs'ı. Yani Türkiye'nin, yani orada da bir hikaye var.
Evet, Türkiye'nin.
O hikaye neydi? Küçücük bir garajdan yaratılan bir hikaye vardı. Evet, küçücük bir aynı üç tane tahta bir masadan yaratılan bir hikaye var. Bugün Avrupa'da savunma dergilerinde en çok bahsedilen konu bu. Yani Türkiye'nin SİHA'ların neden bu kadar başarılı olduğunu. Amerika'da bakın, hatta bugün şöyle bir örnek verdim ben.
Ki savunmada insansız araçlar sadece hava için de kalmayacak.
Tabii.
İnsansız tanktan bahsediliyor, insansız denizaltılar.
Ya buradaki tek şey şu, benim söylemim şuydu. Hatırlayın dedim, Fatih'in topları konuşuldu. Fatih toplarıyla bir neslin önünü açtı. Yani İstanbul'u alarak. Bugün itibariyle çok uzun yıllardan beri Amerika Birleşik Devletleri'nin dünyanın en büyük SİHA filosuna sahip olmasına rağmen böyle etkin bir SİHA kullanamadı. Bu taktiği kullanamadı. Bir anda SİHA'larla operasyon, yani konvansiyonel bir savaşı hibrit savaşı birleştirecek bir parametre değiştirici bir opsiyonu kullanamadı.
İlk defa kullanıyor. Ve bu o kadar çok her şeyi değişti ki bugün itibariyle Amerikalılar şunu tartışıyorlar. Acaba tanklar gereksiz mi? Yani Amerikan deniz piyadeleri İdlib örneğini vererek bir günde 150 tankın vurulmasını, 150 tank dediğiniz şey öyle basit bir rakam değil ya. Yani 150 tankın imha edilebilmesi için yani ortalamasına bakarsan şey gibi bir ülkede iki tugay demek. İki zırhlı tugayı yok ediyorsun. Ve yalnızca SİHA'larla ve bu SİHA'ların sayısı 100-150 tane falan değil. 5-10 tane SİHA'yla bunu yapıyorsun. İki tugayı yok ediyorsun. Ve hiçbiri düşmüyor. Şimdi bu bütün parametreyi değiştiriyor. Şimdi böyle bir parametreyi değiştiren bilgi aynı zamanda Libya'da da şekil değiştiriyor. Biz Libya'da bir askeri operasyon yapmıyoruz. Yani biz askerlerle bir çatışmaya girmiyoruz. Bizim orada yalnızca oraya verdiğimiz SİHA'lara danışmanlık yaptığımız bir ekibimiz var. Ve öyle devasa bir SİHA falan filosu yok orada. Sayısını vermeyeyim. Çok az bir SİHA ile yapılıyor bunlar. Ve neredeyse Hafter teslim olmak üzere bazı alanlarda. Şimdi sence Türkiye'de birisine saldırman gerekiyorsa kime saldırırsın? Selçuk Bayraktar'a saldırırsın.
Direkt hedef.
Selçuk Bayraktar ailesine saldırırsın ve onun temsil ettiği yeni vizyona saldırırsın. Ben o yüzden geçmişte de burada savunurken aynı şeyi söyledim. Türkiye'de hedef belirle dedim. Bazı insanları hedef belirlediler ve o insanlara birebir saldırmaya başlayacaklar. İşte bunlardan bir tanesi Selçuk Bayraktar ailesiydi. Bunlardan bir tanesi Türkiye'deki yazarlar, önemli vatansever diye nitelendireceğimiz yazarlar. Türkiye'de bazı iş adamları şeye konacak dedim, hedefe konacak. Çünkü bu temsiliyeti bozmazlarsa bir oyun bozulacak. Onların hiç işine gelmeyen bir oyun bozulacak. Bu oyunu temsil eden insanları şimdi herkes düşünsün. Hangi iş adamları, hangi aydınlar, hangi gazeteciler, hangi politikacılar? Şöyle bir herkes düşünsün ve başladılar mı sorusunu sorsun. Başladılar. Birebir başladılar. Böyle inceden inceden, yavaştan yavaştan bahsediyorlar. Şöyle düşünsene. Sen Türkiye'de, Türkiye'nin Atatürk'ün partisi olacaksın. Ve Atatürk'ün koyduğu hedefler olacaksın. Atatürk'ün vatanseverliği, milliyetçiliği olacaksın. Misak-ı milliyi savunan ve bu ülkeyi kurarken ne kadar zorlu şartlarda yapacaksın. Ve terörle mücadele konusundaki en aktif adama saldıracaksın.
Akıl alır gibi.
Yani senin mantığın hiç el veriyor mu yani? Türkiye'de yani laf söyleyebileceğin yüzlerce insan sayarım ben. Sıralamada Selçuk Bayraktar oraya girmez bile.
Girmez.
Yani siyaset yapacaksan bile siyaseten laf söyleyeceğim ben sana 100 adam söylerim.
Çok daha konuşulacak kelime söylerim. Ama ona rağmen bunu göz önüne alıp saldırıyorsa bunun arkasında ben başka bir şey ararım arkadaş. İşte aradığım için de çünkü işaretlerini vermişlerdi. Ve dedim Türkiye'de hangi timsal varsa, hangi öne çıkan adam varsa hedefe kondu. Askerler içinde de böyleydi. Askerler içinde yaşandı bu. Zekai Paşa'nın başına gelenler direkt hedefe kondu. Türkiye'de Hakan Fidan'ın başına gelenler işte o operasyonlar sırasında. Dikkat edin, hep adam kopartma, hep kafa kopartma üzerine gidiyor. Çünkü niye?
Kumpas süreçlerinde de aynıydı mesela.
Efendim?
Kumpas süreçlerinde de aynıydı mesela.
Aynı. Türkiye'deki bütün bir şeylere bak. Uğur Mumcu'nun öldürülmesi, Eşref Bitlis'in öldürülmesi, bütün olayların hepsine baktığında Türkiye'de kafa kopartma olayını çok seviyorlar. Çünkü çok sayıları az. Sayıları az olduğu için de onun yerine gelecek olan kişinin bir müddet gelmeyeceğini düşünüyorlar. Ve bu nedenle de hep şahıs bazlı oynuyorlar. Çünkü biz maalesef ve maalesef söyleyeyim, bir Uğur Mumcu ölümünden sonra bir Uğur Mumcu yetiştirebildik mi? Bir Hablemitoğlu'nun ölümünden sonra bir Hablemitoğlu yetiştirebildik mi?
Maalesef.
Evet. Ona aday olan insanlar vardı.
Var.
Ama bugün Uğur Mumcu olmuş olsaydı herhalde PKK ile ilgili yüzlerce daha evrağımız vardı.
Evet.
Tamam mı? Hablemit olmuş olsaydı belki FETÖ belki onlarca yıl önce deşifre olacaktı.
Onlarca, aynen.
Selçuk Bayraktar da ve onun temsil ettiği saha ekibi tamamen teknoloji odaklı. Bu teknoloji odaklının şeyi ne biliyor musun? Bu işte yaratılan milli araba dediğimiz, yerli milli araba dediğimiz araba içine geçerli. Bu SİHA içinde geçerli. Bu Türkiye'nin hangi konuda ihtiyacı olduğu bir konuyu beraber üretebilecek olan bir zekayı da temsil ediyor. Şimdi şöyle bir şey düşünsene. Bir ekip korona ile ilgili bir araya geliyor. 3 günde, bir haftada bir şeyi planlıyorlar ve birinci ayın sonunda seri üretime başlıyorlar. Bu ürettikleri de ne? Koronavirüsünün en önemli işte üretici olduğu malzeme. Bunu hayal etmek için ne yapman gerekir? Önce adamlara ihtiyacın var. Bunu daha önce yapmış olmalarına ihtiyacın var. Ve bunu yapabilecekleri yazılıma ihtiyacı var. Ve bunu yapabilecekleri üretim grubuna ihtiyaçları var. Savunma sanayini konuşurken ben hep şunu söyledim. Savunma sanayi dünyadaki en yüksek teknolojiyi kullanan bir üretim modelidir. Onu elde ettiğinde bunu sağlıklı da kullanabilirsin.
Askeri teknolojinin öyle bir özelliği var mesela.
Bunu teknolojide de kullanabilirsin. Bunu normal endüstriyel her türlü etkide kullanabilirsin. Çünkü oradaki teknoloji en zirvedir. O zirveyi yakaladığın andan itibaren aşağı doğru yayabilirsin.
Selçuk Beylerin yapmış olduğu şey bir, gençlere yatırım yapıyorlar. 1 milyonun üzerinde gençler eğitiliyor. 1 milyonun üzerinde.
Yazılımcı yetiştirme projesi de var.
Yani yalnızca yazılımcı değil. Aynı zamanda bir rol model olarak insanlar bir şeyler üretiyorlar.
Ya.
Çok basit bir şey söyleyeyim sana.
Üniversite gençliğini düşün. Yani üniversitede bu işlerle ilgilenen çocuklar şimdi kendilerine rol model buldular
Tabii. Ya
Yani
mesela.
ilkokul çağındaki çocuklar diyor ki ben Selçuk Bayraktar gibi
Türkiye'de
Tabii.
olmak istiyorum.
roket, biz roket üretiyor muyuz? Yani biz uzaya roket gönderdik mi? Yani göndermedik değil mi?
Göndermedi.
Uzaya roketimiz yok. Bundan 2 yıl önce bu roket yarışmaları, dünyadaki roket yarışmalarına katılan ekipler o dönemde sonunculardı. 2 sene öncesinden sonuncu olan ekipler bugün dünya birincisi veya dünyada ilk 3 arasında yer alıyorlar. Ve bunların hepsi Türkiye'deki mühendis olacak çocuklar. Bu vizyona saldırıyorlar. Geçmişte de söyledik. Geçen Adem Metan da yazdı, ben de altına koyarak paylaştım. Bir daha müsaade etmeyeceğiz diyoruz. Bir daha Vecihi Hürkuşlar örneğini yaşatmayacağız diyoruz. Nuri Üstadlar gibi insanların ölümüne ve onların gittiği yollara müsaade etmeyeceğiz diyoruz.
Kirligil.
Bizim haykırışımız o yüzden böyle. Çünkü eğer onları koruyamazsak o zaman bir daha hayıflanma şansına sahip değiliz. Ben zaman zaman dediğim gibi ben Selçuk Bayraktar'la yalnızca televizyon programında karşılaştım. Onun dışında herhangi bir ilişkim yok, herhangi bir bağlantım da yok. Ama onun ruhunda ve onun ailesinde gördüğüm şey şu. Anne, baba, kardeş ve kendisi adanmışlık içinde yaşıyorlar. Şimdi düşünebiliyor musun? 4 kişilik bir aile fabrikada yatıp kalkıyor. Hayatının büyük bir bölümünü orada geçiriyorlar. Bu delikanlıyı yalnızca damatlık üzerinden yargılamaya kalktığınızda bu çocuğun, bu gencin 2000'lerin başında öyle fotoğraflarını görmüşsünüzdür. Karın içerisinde elindeki işte yeni yapmaya başladıkları İHA'larla bir duruma bakın. Ama bugün ne konuşuluyor biliyor musun? Eleştiri aynen şöyle başlıyor. Ben de damat olsaydım, yaptıkları zaten drone, ben de parasını verseydim ben de geliştirirdim.
Öyle olduğu için damat oldu ama işte.
Hayır. Bunların tamamını damat önceden yapmıştı. Damat olmadan önce yapmıştı.
Damat olmadı.
Evlerini satmışlardı. O soğuk yerlerde yatıp kalkmışlardı. Ben onların adanmışlığını seviyorum. Ve adanmışlıktan sonra da gittikleri yalnızca yatırımlarını kendilerine değil gençliklere yaptıklarını söylüyorum. Çok güzel bir laf vardır ya. Usta kendisinden sonra gelecek olan kalfa yetiştirmemişse, usta yetiştirmemişse usta değildir derler.
Doğru.
Tamam mı?
Süremizin sonuna geldik Mete Yarar.
Bir cümle söyleyeyim.
Hemen bir cümle alayım.
Bakın devrim arabaları.
Bir kongre yapılıyor. Devrim arabaları hazırlanırken kongre sonrasında bir rapor hazırlanıyor. Makine Mühendisleri Odası düzenliyor. Raporu bizzat dönemin Cumhurbaşkanı'na o dönem işte heyet başkanı götürüyor ve şunu söylüyor. Arabaların yapılmaması için bazı basın yayın organları, bazı kişiler ithalatçıların lobisi gibi çalışıyorlar. Şimdi bugünü ne şey yapın ve devrim arabalarının başına geleni düşünün.
Ben de hemen ekleyerek bitiriyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok kısa Erkan Hocam.
Ben de şimdi 2006 yılında Şırnak'ta askerliğimi yaparken o maket şeyleri, helikopterleri getirmişlerdi.
Bir dakika.
Muhtemelen Selçuk Bayraktar olabilir.
Onlar vardı orada.
Evet, onlar vardı. Çünkü dediler bana, mühendis olduklarını söylediler. O zaman da ben işte 26 yaşındayım. İşte onlardan bir tanesi düşmüştü. Tamir ettiler onu, tekrar uçurmaya çalıştılar. Ya maket dediğimiz helikopterleri büyüktü tabii ama o helikopterlerden nerelere geldik?
Tabii.
Yani bizzat buna şahit olmuş birisiyim. Akdizgin'de, Şırnak, Akçay'da. Aynı zamanda Akçay'da, ben Akçay'daydım.
Akçay'da oradalar.
Askerliğimi orada yaptım. Orada onlara şahit olan birisiyim. Çok da çabalıyorlardı ve nihayet böyle bir noktaya geldik.
Minnetimizi sunuyoruz Bayraktar ailesine.